Motorlar size önceden haber vermeden nadiren bozulur. Eğer bu erken uyarı sinyallerine dikkat ederseniz yüklü tamir faturalarından kurtulabilirsiniz. Ama işin şaşırtıcı kısmı şu: çoğu sürücü motor performansını tamamen geri getirebilecek en basit bakım işlemlerini görmezden geliyor. Bugünkü videoda yorgun motorunuzu yeniden canlandıracak dönüştürücü etkisi olan 7 adımı anlatıyorum. Sonuna kadar izleyin çünkü finaldeki ipucu bazı ustaların bile pek bahsetmediği ama cüzdanınızı kurtaracak az bilinen bir yöntem. Bu adımları atlarsanız aslında hiç ihtiyacınız olmayan tamirlere boş yere para harcayabilirsiniz. Hadi başlayalım.
1 numara. Doğru teşhis koyun. Araçlar kilometre yaptıkça doğal olarak çekişten düşer, belki rölantide titreme yapar veya stop eder. Ancak sorunun kökü genellikle onarılabilir basit bir şeydir. İlk hamleniz güvenilir bir OBD2 tarayıcı, arıza tespit cihazı ile kapsamlı bir sistem taraması yapmak olmalıdır. Servis ışıklarını söndürebilen, canlı verileri okuyan ve servis fonksiyonlarını yönetebilen bir cihaza ihtiyacınız var. İdeal olarak aracın şasi numarasını, VIN, otomatik algılayan bir tarayıcı seçin. Eğer yoksa, teşhis raporunun doğru olması için marka ve modeli manuel olarak doğru seçtiğinizden emin olun. Direksiyonun altındaki OBD2 portunu bulun, cihazı takın ve tarama yapmak için kontağı açın. P0301, birinci silindirde tekleme gibi kodlar doğrudan buji veya bobin arızasına işaret etse de, bazen tarayıcı hiçbir şey göstermez.
2 numara. Kelebek boğazı bakımı. Doğrusunu bilmemize rağmen çoğumuz rutin bakımları aksatırız. Araştırmalar, sürücülerin %60'ından fazlasının gerekli bakımları ertelediğini gösteriyor. Kritik öneme sahip ama sıkça göz ardı edilen yerlerden biri kelebek boğazıdır. Throttle body. Teknik olarak her 50 bin kilometrede bir temizlenmesi gerekirken çoğu kişi araç 120 bin kilometreye gelip performans düşene kadar bekler. Bu durum hava akışını bozar, hava yakıt karışımını şaşırtır ve rölanti dalgalanmasına veya stop etmeye yol açar. Bir kutu kelebek boğazı temizleyici sprey, bir bez ve basit el aletleri. Hava filtresi kutusuyla motor manifoldu arasındaki üniteyi bulun. Emin değilseniz motor kapalıyken bir arkadaşınızdan gaz pedalına basmasını isteyin. Sesi ve hareketi takip edin. Bulduktan sonra akü kutup başını sökün. Adım 2, hava emiş hortumunu çıkarın. Gerekirse bağlantıları etiketleyin, böylece geri takarken karışmaz. Adım 3. Koruyucu eldiven ve gözlük takın. Valfi elinizle açın. Elektronik gaz kelebeği varsa pedala basarak açın ve siyah kurumları kontrol edin. Spreyi bolca sıkın ama hassas elektronik kısımlardan uzak tutun. Adım 4. Kurumları bir diş fırçası veya bezle ovun. Kir inatçıysa kimyasalın birkaç saniye yumuşatmasını bekleyin. Metal parlayana kadar tekrarlayın. Adım 5. Parçaları geri takmadan önce tamamen kurumasını bekleyin. Bu basit işlem sizi yüksek işçilik ücretlerinden kurtarır.
3 numara. Hava filtresini değiştirin. Kelebek boğazına ulaşmak için emme hortumunu zaten sökmüştünüz. Yani hava filtresi kutusunun hemen yanındasınız. İçinde hava filtresi bulunur. Her şeyi geri toplamadan önce filtreyi kontrol edin. Bu filtrelerin her 20.000 ila 40.000 kilometre arasında değişmesi gerekir. Bu yüzden kelebek boğazı temizliğiyle birlikte bunu da yapmak mantıklıdır. Tıkanmış bir filtre, kirli kelebek boğazıyla aynı belirtileri gösterir. Motoru havasız bırakır, yakıt tüketimini artırır ve gücü öldürür. Özellikle turbolu araçlarda. Kirli filtreyi atın ve yenisini takın. Şimdi emme hortumunu güvenle yerine takabilirsiniz. Açık hava yolları sayesinde motorunuz çok daha rahat nefes alacak.
4 numara. Hava akışı MAF sensörünü temizleyin. Hava akışında ilgilenmeniz gereken bir parça daha var. MAF sensörü, motor beyninin dolu miktarda yakıt püskürtebilmesi için giren hava miktarını ölçer. Kirli bir sensör bilgisayarın kafasını karıştırır ve performansı düşürür. İşte hızlı çözümü. Adım 1. Sensörü hava emiş borusu üzerinde bulun. Genellikle filtre kutusuyla motor arasındadır. Elektrik soketini çıkarın ve üniteyi sökün. Adım 2. Sadece özel MAF sensör temizleyici sprey kullanın. Asla standart balata spreyi veya yağ çözücü kullanmayın. Gövdenin içindeki sıcak tele veya sensör plakasına 10-15 kez püskürtün. Adım 3. En kritik nokta. Tele asla bezle veya kulak çubuğuyla dokunmayın. Aşırı hassastır. Tamamen kuruması için yaklaşık 15 dakika bekleyin. Kelebek boğazı, hava filtresi, MAF sensörünü yılda bir kez topluca temizleyerek motorunuzun mükemmel hava yakıt karışımını almasını sağlarsınız. Bu da tekleme ve zor çalışma sorunlarını ortadan kaldırır.
5 numara. Yağ değişim sıklığını artırın. Motorlar yaşlandıkça eski yağ karşı toleransları azalır. Yeni bir araba yağ değişimi için 10.000-15.000 kilometre gidebilse de, yüksek kilometreli motorlar her 5.000 ila 8.000 kilometrede bir taze yağ görmelidir. Eski motorlarda daha fazla kompresyon kaçağı, yani üfleme ve kirlenme olur. Ayrıca soğutma verimliliği düşer. Yağı taze tutmak, motor ömrünü uzatmanın tek ve en iyi yoludur. Sentetik yağdan korkmayın. Daha pahalı olsa bile geleneksel yağlardan daha iyi dayanır ve parçalanmaya karşı dirençlidir. Bunu kendiniz yapmak büyük tasarruf sağlar. Sadece üreticinin önerdiği viskoziteyi, örneğin 5W30 kullandığınızdan emin olun.
6. Yakıt sistemini temizleyin. Bu kulağa teknik geliyor ama aslında en kolay adım bu. Zamanla yanma odasının içinde ve enjektörlerde kurum birikir, bu da motorun vuruntulu çalışmasına ve hantallaşmasına neden olur. Mekanik bir söküm işlemi için para ödemek yerine kimyadan faydalanın. Techron, Gumout veya Word gibi PEA yani polieteramin içeren kaliteli bir yakıt sistemi temizleyicisine ihtiyacınız var. Şişenin tamamını depoya dökün, ardından depoyu benzinle, mazotla fullleyin. Bu, katkının yakıta yüksek yoğunlukta ve düzgün karışmasını sağlar.
Sonraki bir hafta boyunca normal şekilde sürün. O depoyu bitirirken katkı maddeleri kurumları içeriden dışarıya doğru çözecektir. Muhtemelen neredeyse hemen daha pürüzsüz bir rölanti ve daha iyi gaz tepkisi fark edeceksiniz.
Yıpranmış parçaları ve keçeleri yenileyin. Motor bloğu kurşun geçirmez olabilir ama onu çalıştıran yan parçalar değildir. Bujiler, ateşleme bobinleri ve triger kayışı gibi bileşenler zamanla eskir. Sadece eski bujileri değiştirmek bile kayıp hızlanma ve yakıt verimliliğinin %30'unu geri getirebilir. Bu, servise gitmeye kıyasla size yüzlerce lira kazandıracak 200-300 liralık bir iştir. Son olarak eski motorlar için gizli ipucu. Sızıntıları başlamadan durdurun. Kauçuk keçeler ve contalar yaşlandıkça kurur, büzülür ve yağ kaçırır. AT205, Reseal gibi veya kaliteli bir motor yağı sızıntı önleyici ürünler kullanmak, bu kauçuk contaları yumuşatıp şartlandırarak küçük sızıntıları durdurur ve yenilerini önler. Sadece motor yağını eklemeniz yeterli. Bu 7 adımı izleyerek kilometresi yüksek, yorgun bir aracı sanki fabrikadan yeni çıkmış gibi çalışır hale getirebilirsiniz. Bunlar arabaları 10 yıllarca yolda tutan bakım sırlarıdır. Ekranda çıkan araba bakım videolarımızı da mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu yöntemleri denerseniz motorunuzun ne kadar düzeldiğini yorumlarda bizimle paylaşın.